Telefon.
Ya olabilir.
Herkesin cebine beş milyon lira, on milyon lira telefon var. Sen kalkıyorsun Tayyip, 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 Tayyip.
Hocam.
Tayyip diye taş düşsün başına be.
Ya bağırma, bağırma, bağırma.
Niye bağ...
Konuşma.
Bağırma, medeni insan değilsen defol git.
Ben medeni, sen medeni değilsin bir sefer.
Medeni, medeni değilsen
Hocam sen niye bağırıyorsun?
Sen medeni değilsin.
defol git.
Niye bağırıyorsun abi?
Sebze fiyatları gayet normal.
Normal mi sizce?
E şimdi Türkiye'nin şartlarına bakarsanız normal. Ne?
Türkiye'nin şartları nasıl peki, öyle sorayım.
Yani Türkiye batmış durumda bir ülke şu anda. İflas etmiş bir ülke. Şimdi her şeye zam gelince, devlet her şeye zam yapınca e bu sebze fiyatları ne olacak? Yerinde mi duracak? Bir sebzenin üretildiği yerden İstanbul'a bir kamyonun gelip gitmesi yirmi beş bin T L. E bu parayı kim ödeyecek?
Peki Türkiye'nin bu iflastan kurtulması için ne yapması gerekiyor?
Şimdi bunu geçmiş yıllarda da yaşadı Türkiye ama tabii bunun belki de onda biriydi. En büyük kriz iki bin bir krizi dediğimiz kriz, inan bana bunlar bunun onda biri bile yoktu.
Kasa atılmıştı herhalde ki.
Kasa atılmıştı. Şimdi o arkadaşa keşke duysa bizi de gitse bir kasa atsa. Bir kasa atsa, herhangi bir yerde atsa, yani öyle gidip de başbakanın, cumhurbaşkanının önüne değil, herhangi bir yerde bir kasa atsa, şöyle bir basının önünde bir yere bir kasa atsa, ekonomiyi kötülese. Bak bakalım daha onu biz görebilecek miyiz? Bakalım o daha bu ülkenin herhangi bir yerinde yaşayabilecek mi?
Türkiye'de demokrasi de bitti diyorsunuz.
Nerede demokrasi ya? Demokrasi her şey onlara. İşte dün sosyal medyaya düştü. Aktrollerin e, Ağrı'da sahur yemekleri. Bu, bu ülke aç. Çöpten pazarlarda görüyorsunuz. İnsanlar pazarlardan sebze topluyor ya.
Sefa mı sürüyor diyorsunuz?
Sefa sürüyorlar. Sefa onlarda.
Eziyeti çeken kimler?
Eziyeti çeken vatandaş, asgari ücretle çalışan vatandaş, gariban vatandaş. O insanlar işte böyle lüks yaşam içerisinde parayı alıyorlar. Normal vatandaşı da aldatmak için, kandır, kandırmak için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar işte. Bir troll ordusu sesini çıkaranı sosyal medyada perişan ediyorlar. İşte şu son günlerde de mesela sosyal medyada yine sebzeler, her gün sebzeler dökülüyor derelere, çöplere, o yana bu yana. Yani şu imajı vermek istiyorlar e, saf vatandaşa.
İsraf ediyorsunuz.
Bakın işte bu hayat, e, hükümeti sevmeyenler hükümeti düşürmek için sebzeleri hep çöplere döküyorlar. Ya bunu çöpe döken, pahalılık olsun diye çöpe döken böyle aşikar yapar mı?
Bu hükümeti sevmeyenler, bu devleti sevmeyenler kimler peki?
Hayır, bu devleti sevmeyenler diye bir şey yok. Bunu devlet, hükümetin yandaşları yapıyor bunu. Her gün bir yere kamyon kamyon şeyler döküyorlar, sebzeler döküyorlar ve de bunu görüntülüyorlar, basına servis ediyorlar. Yani bunu işte muhalifler yapıyor gibi gösteriyorlar. Halbuki yapanlar kendileri.
Yani hükümetin bir suçu yok işte bakın yapanlar bunlar diye böyle bir imaj halka vermek istiyorlar.
Peki ilerleyen süreçte Türkiye'yi nerelerde görüyorsunuz?
Şimdi bu, eğer bu iktidarla gidilirse yani belki de kay- toprak bile kaybedeceğiz. Yani bu, bu iktidarla eğer devam edilirse ülke belki de Kurtuluş Savaşı'nda kazandığı topraklardan bir kısmını kaybedecek. Çünkü bakın işte en son yaşanan olay işte dün dün. Ya Arap Kaşıkçı, Kaşıkçı cinayeti Türkiye'de işlenmiş. Ya Türkiye'nin liderinin çıkıp geçmişte söylediklerine bakın. Dün davranışına bakın. Aynı papaz olayı, aynı e, Uğur Yıldırım olayı, Alman gazeteci olayı. Yani konuşuyorsun konuşuyorsun ondan sonra ne, neden veriyor bunları? Çünkü ekonomik sıkıntıda iş korkunç. Adam bastırıyor parayı, istediğini yaptırıyor bize.
Peki Türkiye nasıl bir iktidarla veyahut da hükümette devam ederse iyi bir yerlere gelir?
İyi bir yere gelebilmek için bir defa gelecek olan iktidarın korkunç bir tasarrufa, tasarrufa yönelmesi lazım. Yani bu kadar harcama, bu kadar lüks, bu kadar bu yapılan işte köprüler, otobanlar, bunlara şimdi para harcamadık diyor devlet ama bunlara yapılan soygun bir buçuk milyar dolara mal olan köprüye biz on üç milyar lira para ödüyoruz. E şimdi bu ülke nasıl kalkınacak bu şekilde? Bunu kim ödüyor peki? İşte, işte bu vatandaş ödüyor.
Vatandaş.
Ondan sonra niye zam? E işte zamlar bunun için geliyor.
Ülke herkes çaldığını yerine koyarsa kalkınır.
Ödenemiyor.
Yoksa kalkınmaz ülke.
Şimdi bu, bu, bu şimdi bu
Bu böyle devam eder.
Çalıyorlar mı?
bu giderleri karşılamak için, bu bakın bu giderleri karşılamak için devlet kimden para alacak?
Tomarla, tomarla.
Vatandaştan almak zorunda. Başka yerden alamaz. Ya da gidecek işte bakın bugün Türkiye günde elli beş milyon dolar faiz ödüyor. Bakın dışarıya, içeriye değil. Sadece dışarıya, yurt dışından aldığı, tefecilerden aldığı paraya günde elli beş milyon dolar. Ya bu parayı nasıl ödersin? Faiz, bakın faiz.
Kimin cebinden çıkıyor peki bu para?
İşte halkın cebinden çıkıyor. Hayat onun için yükseliyor. Vergiler artıyor. Gidiyor mesela bakın bu, bu borçları da bizden aldıklarıyla da ödeyemiyor. Gidiyor onu da borç alıp ödüyor. Yani gittikçe katlanıyor borçlar.
Ufak bir esnafa faturası iki buçuk milyar geliyor. Küçücük bir esnaf iki tane dolap, bir tane de çay kazanı çalıştırıyor. İki buçuk milyar elektrik faturası geliyor. Mesela birisi ben. İki buçuk milyar elektrik faturası geliyor. Allah'a reva mıdır bu? Ondan sonra onu yaptık, bunu hiçbir şey yapmadınız. yirmi senedir başlasınız. Ya yani yirmi sene yapmadıysan sen bu saatten sonra hiçbir şey yapamazsın zaten.
Peki yirmi sene ne yaptılar?
Ne yaptılar işte, yaptı. Yol yaptı. İyi bir yol yaptı yani. Çalmak için bir sürü yol yaptılar.
Çalıyorlar mı diyorsunuz?
Çalmak için yol yaptılar. Yol yaptılar. Yani çalmak için yol yaptılar. Anla artık. Anladın mı? Yol yaptılar. Havalimanı yaptılar.
Yaptılar işte, öyle yapıyorlar. Hala da bize yapıyorlar yani. Ha.
Yapılan yolların, yapılan yol ve köprülerin biliyorsunuz yap işlet devret modeliyle ve hastaneler de aynı şekilde yap işlet devret modeliyle olduğu için daha biz bunlara çok önümüzdeki yıllarda çok para ödeyeceğiz. Bu işte bunları biz ödedikçe hayat daha da pahalaşacak. Daha da içinden çıkılmaz sorunlarla karşılaşacağız. Bunlar bunlar bizim daha iyi günlerimiz. Eğer bu iktidarın bu politikalarına gidersek bunlar daha bizim çok iyi günlerimiz. Bizi daha çok kötü günler bekliyor. İnanın bak, fazla uzakta da değil. altı ay sonra bakın Türkiye'de altı ay sonra bakın daha neler olacak. Bugün aldığımız on liraya aldığımız şeyi belki de yirmi liraya alacağız. Çünkü Türkiye'de artık üretimi bitirdiler. Üretim yok. Bakın yirmi senedir yol yaptık, köprü yaptıkla övünülüyor. Tamam bunlar da yapılsın ama peki bugün Harran Ovası denen bir ovamız var. GAP projemiz var. yirmi senedir burayı yapabildiniz mi? Neden buraya bir çivi çakmadınız? Neden? Çünkü burada üretim yapılacak. Türkiye'ye gelir elde edilecek buradan. Buradan çıkan ürünler Türkiye'ye katkı sağlayacak, döviz getirecek. Eğer bunları yaparsanız bu ülke ileriye gider. Yok ver borç al harca borç, ver borç harca borç. Bakın Türkiye seksen yıl geçmiş hükümetlerin seksen yılda harcadığı paranın tamamı yedi yüz yetmiş beş milyar dolar. Bu hükümetin yirmi, yirmi yılda harcadığı ne kadar biliyor musunuz? Bunu acaba Türkiye'de bilen var mı? dört buçuk trilyon dolar.
Dört buçuk.
Yani onun tam onun tam beş katı harcanmış.
Nerede bu para peki?
Bak onun, onun tam beş katı harcanmış ve borcumuzda bir azalma var mı?
Nerede bu para?
Yok. Borcumuz artmış. Peki işsizlikte bir azalma var mı? Yok. Peki üretimde artış var mı? Yok. Peki vatandaşın hayat standartında bir iyileşme var mı? Yok. E peki bu paralar nereye gitti? Bakın bunlar bilinen, bir de bilinmeyen yedi bin küsür tane arazi satılmış Türkiye'de. yedi bin küsür. Bu İstanbul'da çok değerli yerler satıldı biliyorsunuz. Peki bu paralar nereye gitti? Limanlar satıldı, fabrikalar satıldı. Cumhuriyetin kurmuş olduğu bütün her şey satıldı. Peki bu paralar nereye gitti kardeşim? Senin yaptığın yol, köprü, tünel, o bu, hastaneler, bunları da toplasanız yüz milyar para tutmaz. Ama bunları da siz para verip yaptırmamışsınız. Yap işlet modeliyle yaptırmışsınız. Bu da gelecekte bizi bunun dört misli daha buraya biz para ödeyeceğiz. Yani bak, yap işlet nasıl oluyor?
Yap işlet nasıl oluyor mesela?
Şimdi devlet diyor ki kendince biz diyor buna hiç para vermiyoruz, ihaleye veriyoruz. Mesela geliyor işte ihalede böyle ihalede açmıyorlar. X birine veriyor tercihe göre. Sen diyor burayı diyor gel yap diyor. O da geliyor yapıyor. İşte anlaşma nasıl oluyor?
E, diyor ki işte ben burayı yapacağım diyor. Buradan buranın gelirini işte atıyorum on sene buranın gelirini ben alacağım. Mesela köprüyü bir örnek verelim. Köprüden diyor geçen e, e, işte Osman Gazi Köprüsü'nü diyelim. Geçen her araba başından diyor ben otuz beş dolar artı K D V para alacağım. Ha buradan verilen rakam, şimdi bugün kırk beş bin araç garantisi verilmiş oraya. Bu verilen araç sayısı tamamlanmadığı zaman ben bunu senden alırım diyor. Devlet de diyor ki tamam ben bunu sana veririm diyor. Ve şimdi bakın bugün o köprüden kırk beş bin belki geçiyordur. Bakın kırk beş bin araç belki geçiyordur. Geçmiyordu ama öyle kabul edelim, geçiyor kabul edelim. Kaç liraya geçiyor? yüz seksen altı liraya bir araç geçiyor. Peki devletin verdiği garanti ne kadar? otuz beş dolar artı K D V, yani kırk dolar. kırk dolar bugün ne kadar yapıyor? altı yüz liraya yakın para yapıyor. Bu aradaki farkı kim ödüyor? <laughs> Devlet ödüyor. Nasıl ödüyor? Bizden alıp ödüyor. E şimdi bu daha devam edecek, bilmem kaç yılına kadar devam edecek. Yani bir buçuk milyara yaptırdığınız köprüye on iki on üç milyar dolar para ödeyeceksiniz. E kardeşim bunu kim yapamaz ya? Bunu Türkiye'de on beş yaş üzeri on beş yaş üzeri herhangi bir insan bu kadar yetkiyi ve bu kadar parayı verin eline yapamayan bir tane insan varsa o zaman bu ülkede aptal çok demektir. Bak on beş yaş üstü diyorum, on sekiz de reşit, reşit hakkında da demiyorum. on beş yaşının üzerinde herhangi bir vatandaşa bu yetkileri verin. Alın şunları da yaptırın. Biz sesimizi çıkarmayacağız. Ya bizi istediğiniz gibi borçlandırın değil. Herkes bunu yapabilir. Yapamayacak hiç kimse yoktur. Sen eğer çok iyi bir ekonomistsen sen Türkiye'nin refah düzeyini, ben şimdi yirmi yıl öncesine göre kendime bakıyorum. Ya benim refah düzeyim artmamış ki, gerilemişim ben. Yaşam, yaşam kalitem düşmüş.
Zayıflamış diyorsunuz.
Zayıflamış herkesin, yalnız benim değil ki. Herkesin yaşam kalitesi düşmüş kardeşim.
Peki bu kadar sorunsalı düzeltebilecek bir muhalefet, bir yani yeni bir koalisyon gelebilir mi?
Şimdi koalisyon, e, şimdi görünürde bu altı partinin bir araya gelip anlaşmaları, işte hepsi de medeni insanlar yani. Eğer anlaşabilirlerse, yeni bir hükümet kurulabilirse, bizler de seçersek, bizler de oy verip seçersek, çoğunluğu sağlatabilirsek bakacağız. Yani politikalarına bakacağız.
Denemekte çare var diyorsun.
E ya yirmi senedir denedi, denendi, ne oldu? Battı, battı, battı. Hani bir e, sallandıkça batarsın ya, bir bataklığa düşersin. Kurtulmak için de sallandıkça batarsın. E şimdi Türkiye aynı şu anda o durumda. Biz sallandıkça batıyoruz, sallandıkça. E dur bakalım birini getirelim, bir deneyelim bakalım ya. Bir deneyelim bakalım ne olacak. Hoş bu kadar, bu yirmi yıldan da kötü olmaz ki. yirmi beş yıl fırsat verelim. E bu yirmi yıldan herhalde kötü olmaz.
Bakın mesela ben size bir örnek daha vereyim. Bugün Türk Telekom'u on iki milyar dolar adam dolandırmış. Türk Telekom'u on iki milyar dolar. Ülkenin parasını adam almış kaçmış. Adam Türkiye'ye geliyor, kırmızı halıyla karşılanıyor tekrar. E bu on iki milyar dolar dediğin zaman bakın bütün köprüler tek tek sayın, üç tane köprü yapılmış, büyük köprü yapılmış. Bunların tamamı bu parayla zaten yapılabiliyor. Daha da fazla bile geliyor. E sen şimdi bu parayı bir kişiye kaptırıyorsun. Gidiyorsun bunlar da yap işte devre, devlet modeliyle yapıyorsun. E vatandaşı bir on beş sene daha yirmi sene daha borçlandırıyorsun. E böyle yönetimi kim yapamaz ya? Hangimiz yapamaz? Şurada bir insanlara bir hepsine soralım. Bu yetki al senin, bu yetki senin olsun. Şu Cumhurbaşkanı'na verilen yetkilerin tamamı verelim. on beş yaşın üzerinde herhangi bir vatandaşa verelim. Siz hiç Türkiye'de köyde havaalanı gördünüz mü köyde? Herhangi bir köyde havaalanı var mı Türkiye'de? Yok. Bana bu yetkiyi verin. Ben Türkiye'nin dört bin küsür tane köyünün hepsine havaalanı yaptıracağım. Çünkü, çünkü bir sorumluluğum yok. Al parayı borç, vatandaşı da borçlandır, vatandaş da buna onay veriyor. Yaptır babam yaptır. E bunu kim yaptıramaz? Sen üretip de kazanıp da yapabiliyor musun? Şimdi insanların hangi birisi çalışırken kazanmadan gidip de bir ev alabiliyor, bir araba alabiliyor? Hayır, kazanıyor, gidiyor kazancının karşılığında alıyor. Veya bir gelir elde ediyor. Bu gelir geldikçe sen gidiyorsun borçlanıyorsun. Çünkü gelir senin borcunu ödüyor. E şimdi bizim öyle bir durumumuz yok. Biz borçlanıyoruz, borçlanıyoruz, gelir gelir yok. E ne olacak peki? Ne olacak? Nereye gideceğiz? İşte her gün hayat daha da zorlaşacak, daha da artacak, daha da yükselecek. Yani bugünkü zamlar daha iyi günler. Çok iyi.
Daha kötü günleri bekliyoruz diyorsun.
Aynen, bakın göreceksiniz önümüzdeki yıl başında bugün aldığımız fiyatların iki katını alacağız. Kaçınılmaz bir şey yani. Kaçınılmaz. Bugün işte ülke dünya kadar ekonomisi yetiştirmiş kardeşim. E hepsine bakıyorsun, dinliyorsun, hepsi aynı şeyleri söylüyor. Bu şartlarda ülke kalkınamaz. Yok nasmış, yok ben ekonomik ekonomi şeyim, okumuşum bilmem ne, bunlarla olmuyor. Bu işler bilen insanları, liyakat, liyakat sahiplerini işin başına getirmediğiniz zaman bu işleri çözemezsiniz. Mümkünatı yok, çözemezsiniz. Nasıl çözeceksiniz ya? Şimdi ben Tayyip Erdoğan'ın geçmişine bakıyorum. Belediye başkanı olmadan önceki durumuna bakıyorum. Sosyal medyada aile fotoğrafları da var. E, ailesini bile zor geçindirmiş. Lüks içinde yaşatamamış. E, bu adam nasıl Türkiye'yi, bu bizi lüks içinde bütün Türkiye'yi yaşatacak? Onun için zor. İşimiz çok zor. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Telefon.
Ya olabilir.
Herkesin cebine beş milyon lira, on milyon lira telefon var. Sen kalkıyorsun Tayyip, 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 Tayyip.
Hocam.
Tayyip diye taş düşsün başına be.
Ya bağırma, bağırma, bağırma.
Niye bağ
Konuşma.
Bağırma. Medeni insan değilsen defol git.
Ben medeni, sen medeni değilsin bir sefer.
Medeni, medeni değilsen
Hocam sen niye bağırıyorsun?
Sen medeni değilsin.
defol git.
Niye bağırıyorsun abi?
Köylere eşek gitmiyordu eşek. Havaalanı.